Şimdi sezaryen olduktan sonra yara izi olacak. Bu sezaryen dikişleri var. Bu dikişleri lazerle mi yapıyorsunuz?
Beklentiniz ve gördüğünüz şeye lazer diyor hastalar. İncecik çizgi şeklinde iyileşmesine, daha sonra dikiş alınmamasına hastalar lazerle dikildi diyorlar. Ama lazerle dikiş diye bir şey yok.
Aa.
Vah! Dolandırıldım la!
Ama lazerle dikişten kastımız ve hastaların esasen ondan anladığı cilt altı dikişler. Yani dışarıdan herhangi bir dikiş görünmüyor. Dikişler tam cilt ve cilt altının bitiş sınırından yapılıyor ve eriyebilen dikiş materyalleriyle yapılıyor. Ve dolayısıyla sonradan dikiş alınmadığı için ve dışarıdan herhangi bir sütür materyali görünmediği için hastalar ona lazer diyorlar. Evet, lazerle yapıyorum. <laughs>
Estetik dikiş yapıyorsunuz o zaman.
Ha evet, sezaryen kesisi on santim civarında olur.
Diyelim ki eşim ikinci ve üçüncü çocuğu yapacak. Hep aynı kesiyi mi kullanacaksınız?
Hep aynı kesiyi kullanacağız.
Gerçekten mi?
Evet, Mercedes gibi yapmayacağız karnını.
Yani.
Aynı kesiyi kullanıyoruz ama tabii ki birinci iyileşmesiyle ikinci, üçüncü iyileşmesi birbirinin aynısı olmuyor. Her seferinde biraz daha deforme oluyor. Ama tabii bazen dikiş yerini çıkarıp tekrar dikebiliyoruz. Öyle önlemler yapabiliyoruz. Ama tabii ki bir kereyle üç kere birbirinden farklı oluyor.